Şimdi efendim Ziyaettin Bey öyle dedi. Benim bir Recep Tayyip Erdoğan'la söyleşim var efendim Başbakanlığı döneminde. Tabii böyle söyleşiyoruz. Bizim eve geldi. Muhabbet koyu, çaylar ikilendi. Sohbet koyulaştı. Ben ona dedim ki Sayın Başbakan, ülkeyi nereye götürüyorsun? O dedi ki tırnak içinde o diyor. Efendim Allah yürü ya kulum dedi. Ben de gidiyorum. Sonra dedim ki ben size bir şiir okumak istiyorum dedim. Oku dedi bana. Ben de ona dedim ki sana seslenirim Abdülhamit Han. Feryadım varır mı barigahına? Ölüm uykusundan bir nefse uyan, seyret kullarıyın sen ervahına. Milliyet davası fıska büründü, rıdayı diyanet yerde süründü. Türk'ün ruhu zorla asi göründü, hem peygamberine hem Allah'ına. Sonra sütü bozuk veledi zina, bir sürü türedi çıktı meydana. Bizdik utanmadan iftira atan, asrın en siyasi padişahına. Serseri sen değil meğer bizmişiz, bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Sadece deli değil edepsizmişiz, tükürdük atalar yadigarına dedim. O dedi ki dur ben de sana bir şiir okuyayım.
Tükürdük atalar kıblegahına.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Evet.
Tasdikini yaptı Ziyaettin Bey. O dedi ki hani milliyetin İslam idi kavmiyet ne? Sarılıp sımsıkı dursaydın ha milliyetine. Arnavutluk ne demek, var mı şeriatte yeri? Küfür olur her şeyden önce kavmini sürmek ileri. Arap'ın Türk'e, Laz'ın Çerkez'e, Acem'in Çinli'ye yahut Kürt'e rüçhanı tırnak içinde büyüklüğü mü varmış nerede? Müslümanlıkta anasır, unsurlar, parçalar, bölükler tırnak içinde olur mu? Ne gezer fikri kavmiyeti, ırkçılık fikrini telin ediyor peygamber. Ben dedim ki sevgili başbakanım ya her şey zaten şiir yüzünden başına gelmedi mi dedim. Ondan sonra ve bir de uya hanım kalk yüksel işe gideceksin dedi. Bir de baktım ki uykudaymışım efendim. Şimdi bir devlet başkanı, devlet adamı şiir okumalıdır, türkü söylemelidir. Bunları çok anlam ve önemli. Her Ziyaettin Bey olduğunda efendim kadınlarla, anasının şahsında kadınlarla, analarımızla ilgili söylediği şiiri gündeme getiririz. Sizinle paylaşırız. Tam da şimdi zamanı. Hem böyle bir atmosferden geçen ülkemize bir moral olsun, hem de Sayın Cumhurbaşkanımıza efendim bir moral olsun diye Analar şiirini Ziyaettin Bey'in şahsında Çukurova sıcaklığında tüm dünyaya barış, sevgi, saygı, güven adına armağan olsun. Hep birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı dinliyoruz. Buyurun efendim.
İçimde kaynayan bir mahşer var. Bu mahşer bir de annelerin kalbinde kaynar. Çünkü onlar yün örerken pencere önlerinde ya da çamaşır sererken bahçelerde birden alıverirler kara haberini. Okul dönüşü bir trafik kazasında can veren oğullarını. Bir de gencecik aşıkların yüreklerini bilirim. Bir dolmuşta yorgun şoförler için bestelenmiş bir şarkıdan bir kelime düşüverince içlerine, karanlık sokaklarına dalarak şehirlerin, beton apartmanların sağır duvarlarını yumruklayan ya da melal denizi parkların ıssız yerlerinde, örneğin Hint okyanusu gibi derin, isyanın kapkara sularına dalan. Nice akşamlar bilirim ki karanlığını bir millet hastanesinde, 9 kişilik kadınlar koğuşu koridorunda, başını kalorifer borularına gömmüş, beyaz giysilerinden, uykular dökülen tabiplerden haber sormaya korkan genç kızların yüreğinden almıştır. Bir de baharlar bilirim. Apartman odalarında büyüyen çocukların bilmediği, bilemeyeceği. Anadolu bozkırlarında, İstanbul'dan çıkıp Diyarbakır'a doğru tekerleri yamalı asfaltları bir Ağustos susuzluğu ile içen cesur otobüs pencerelerinden bilinçsiz bir baş kayması ile görülen evrensel kadınların iki büklüm çapa yaptıkları tarla kenarlarında çıplak ayakları yumuşak topraklara batmış ırgat çocuklarının bir ellerinde bayat bir ekmeği kemirirken diğer ellerinde sarkan yemyeşil bir soğanla gelen. Güzler bilirim ülkeme dair, karşılıksız kalmış bir sevda gibi gelir. Kala kalmış bir kıyıda melül ve tenha kalbim gibi. Kaybolmuş daracık ceplerinde elleri, titreyen kenar mahalle çocukları bir sıcak somun için, yalın kat bir don için dökülürler bulvarlara yapraklar gibi. Kadınlar bilirim ülkeme ait. Yürekleri Akdeniz gibi geniş, soluğu Afrika gibi sıcak, göğüsleri Çukurova gibi mümbit, dağ gibi otururlar evlerinde. Limanlar gemileri nasıl beklerse öyle beklerler erkeklerini. Yaslandın mı çınar gibidir onlar, sardın mı umut gibi.
İsyan şiirleri bilirim sonra. Kelimeler ki tank gibi geçer adamın yüreğinden. Harfler harp düzeni almıştır mısralarında. Kimi bir vurguncuyu gece rüyasında yakalamıştır, kimi bir soygun sofrasında, ışıklı salonlarda hırsızın gırtlağına tıkanmıştır. Müslüman yürekler bilirim daha. Kızdı mı cehennem kesilir, sevdi mi cennet. Eller bilirim haşin, hoyrat, mert. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışığı sorulacak bir hesabı, her çizgisi tarihten bir yaprağı anlatır.